Abi Reddit'i çok uzatıyorsun. E ne yapayım? Okuyoruz, muhabbet ediyoruz, video izliyoruz. Aa, Reddit'i sal artık biraz. E, o zaman da Reddit niye yapmıyoruz diyeceksiniz. Her yayında sürekli şey diyorsunuz. Abi Reddit ne zaman? Abi Reddit bitecek mi? Abi hadi Reddit'i bitirelim. Her yayında da Reddit diyorsunuz. Reddit'e dalıp izliyorsun, yayın ritmine çok zarar veriyor. Allah Allah. Yayınların kalitesi de düştü zaten. Yayınların kalitesi de düştü zaten. Tamam, kapatıyorum o zaman. O zaman o zaman kapatıyorum. Reddit de yapmayalım. Oyun da oynamayalım. Ben zaten oyun yayıncısı da değilim. Harbi bir düşüş var Ateş Meclisi'nden beri. Vay amına. Yalancı amcıklar. Abi yapamıyorsan bırak bence. Şurada gerçekten birdenbire ağlamaya başlasam hüngür hüngür. Böyle desem ki kırıyor beni bu sözleriniz. İnanılmaz moralimi bozuyor bu sözleriniz. İyi misiniz? Tamam bırakıyorum. Siz kazandınız falan desem. İnsanları bunları çok kolaylıkla söylüyorsunuz. Ben ağlasam birdenbire bu şekilde. Hüngür hüngür ağlasam. Hayvan gibi üzülürsünüz var ya. Hastalığına üzülmedik abi, bunları da üzülelim.